İyilikler sınır tanımaz, bereketi, etkisi artarak, katlanarak devam eder. Böyle kadim kültüre sahip bir Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milletinin bütün mazlumların, bütün iyiliğe ihtiyaç olanların yanında olduğu her zaman kendisini ispatlamıştır. Yine öyle dünyanın neresinde olursa olsun AFAD, İ H H, Kızılay, dünyanın her tarafında iyiliğe, bir ele, bir nefese muhtaç olan her yerde olduğu gibi yine dost, kardeş ülke Afganistan halkının da yanında olmuştur. Trenimiz kırk yedi vagondan oluşmakta ve yaklaşık yedi yüz elli ton iyilik malzemesi taşımakta. dört bin yüz altmış sekiz kilometre yol kat ederek İran, Türkmenistan üzerinden Afganistan'a ulaşacak. Bu organizasyonu, bu düşünceyi üreten, tasarlayan ve burada yardımda bulunan, emek veren bütün arkadaşlarımdan Allah razı olsun hepsi.